Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz bro. Ben Hourrah. Today we react to the new song. The new song of Jack. The song is called Timarani. So I hope you like this video. Smash a like, abone all, and follow me on Instagram, bro. So let's go. Let's start this video, bro.
Şimdi gülmeyin, tımarhane burası yani, biz böyle.
Buyur kardeşim.
Başbakanı al vergi.
The video is insane, like compilation. It's compilation of like things happen in Turkey, I think.
Şimdi gülmeyin, tımarhane burası yani, biz böyle.
Buyur kardeşim.
Oh.
Başbakanı al vergi.
Neyi başaramadın?
Ya devlet misin lan? Yapma!
Türkiye kocaman bir tımarhane.
Oh.
Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane.
Okay.
Türkiye kocaman bir tımarhane. Tımarhane yok adalet.
What? What? I don't understand this clip, bro. I don't understand this video clip. It's like compilation of memes. What happened in Turkey or what? I think you know what happened in this video, you know. Tell me in the comments what happened, because I, I don't know. I'm confused actually. I'm confused. I don't know what happened. But like, I like the beat. It's Jack. Jack is rapping good. On the beginning is, is fine actually.
Yok adalet ya. Ya ya. Kaçamıyorum, benim kaderim bu coğrafya. Herkes deli ya da delirmek üzere. Yaşıyorum hepsinden öne kader. Hayallerini yıkacak Türkiye kocaman bir tımarhane. Tımarhane.
Wow, wow. What is talking about, bro? He's talking like, he said like, uh, Turkey will kill all your dreams, something like that. I'm the, wow. It's like, it's too, too deep what he's talking about, but he's talking about Turkey actually.
Tımarhane, tımarhane. Ya ya. Ve bu gaflet ve delalet ve hıyanet ya. Çalış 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 hayatım boyunca çalış, alamazsın ne bir daire moruk ne de tok. Ekmek ve tüp kuyrukları, unutmadık o yılları ve herkesin cebinde bir yeni telefon. Karnımızı doyurmadı Amerika'nın oyunları, Almanya bile bize imreniyor. Alayımızın
What? What he just said, like, it's deep. He said like, it's the gem of America and Germany. Bro, this world is like that. Like, he said like Turkey is like game of America and Germany. It's deep, bro. He's talking about three things happen in this world, you know? Uh, like political situation, social situation.
Herkesin cebinde bir yeni telefon. Karnımızı doyurmadı Amerika'nın oyunları, Almanya bile bize imreniyor. Alayımızın yolu kayıp, uyandırmak oyunları. İnene de kafamıza bir gün meteor.
Bal, bal, huzur genimiz. Çok uzundur fuzuli bu husumetimiz. Kusur hepimizin meclis huzur evi gibi, lakin evimizde huzur yok ve kuzu etimiz. Hükümetten korkumuzu sikin edimiz. Kuzu kere pusu gibi pusun hepiniz. Bu sınırdan alıyorsun Usama Bin Laden'leri. Bu kötü
Like, this song is too political. It's too political song, and it's talking about true things actually. It's talking about true things happening in this world, not just in Turkey, but most of the country in this world, they, they are in this situation actually. Even like war, even like mm, political issue, like many things happen like most of the country, you know. But he's talking about Turkey, and it's, it's deep. It's deep and it's true. It's deep and it's true.
korkumuzu sikin edimiz. Kuzu kere pusu gibi pusun hepiniz. Bu sınırdan alıyorsun Usama Bin Laden'leri. Bu kötü hayal bizim Rus ruletimiz. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Türkiye kocaman bir tımarhane. Herkes deli ya da delirmek üzere. Yaşıyorum hepsinden öne kale. Hayallerini yıkacak Türkiye kocaman bir kıraathane, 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 kıraathane. Ya, ya. Bu felaket, doğal afet, bu kıyamet ya.
I remember this.
Gizemli pazarlıkları, terk etmeyin sandıkları. Irgat gibi çalışıyor ve
It's like it's mixing, like the clip is a mix of memes, of funny things and bad things, you know. Bad things like suffering people. It's deep actually. It's deep and it's talking about uh, true things in kind of dancing song. It's like good vibe with true things, you know, with good message behind, you know.
metelik yok. Bozulmuş ruh sağlıkları, milyonlarca sabıkalı. Bütün gençler işsiz ve de bir hedefi yok. Toplum alık hafızalı ve gitgide daha kısalır. Asırlardır arızalı bu genetik kod. Namusların muhafızları, bütün kirli arzuları dışa vurur OnlyFans ve de TikTok. Dans, dans, bütün gece dans. Moruk burada yaşamamız bile büyük şans. Hile dalavere, kara para, sabotaj, cana kast, dart, sap, kap, kaç ya da kas. Depresyona dönüşüyor hipomani. Yalanları din odaklı, diplomatik mitomani. Hipokrasi döküp kilo kilo var. Bile bile yaktı bizi piro ve bu piromani.
Böyle bir...
Artan beyin göçü gibi bir şey hissediyor musunuz siz son dönemde?
Abi ben, ya millet şöyle, ben beyin olarak göçeli beş sene oldu Türkiye'de. Mesela kendi ben hiç gazete okumadım. Burada o yüzden diyorum ben, bu, buna, bu, ben burada şu anda kendimi çok kötü hissettim. Ben abi bende kapandı o ya.
Bedenim burada ama zihnim burada değil, ruhum burada değil.
Beyin, yani benim burada olmamın bir manası yok ki.
Kardeşim bu sizin tımarhaneleri kapatıp ülkenin tamamını bir açık tımarhaneye çevirmenizin sonucudur.
Wow.
Çok nettir. Ülke bir açık tımarhaneye döndürüldü.
Bütün deliler salıverildi. Acaba bugün Türkiye'de hapishanede olmak dışarıda olmaktan daha mı iyi diye. Çünkü suçlular dışarıda, deliler dışarıda. Ruh sağlığı bozuk kim varsa dışarıda.
Wow. I think like the song it would be normal song, kind of song is doing, like talking about depression, talking about uh, normal things, you know, or flexing. But today it just talk about Turkey. He talk about Turkey. He talk about what happened in Turkey. And it's too deep. It's too deep. I it's true. Everything he just said is true. It's true. Too deep. It's too deep actually. It's not everybody that are talking about this thing. It's good for ceg. It's good. It's good actually what he just did. I hope you like this video. I hope you like this video. So smash a like, abone all, and follow me on Instagram, bro. So bye bye, y'all.